Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung Account'ta web sayfası yüklenemedi ne demek ve bu mesajı, hata mesajı nasıl çözüm ulaşabileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Yani burada S S L bağlantısı sırasında bir hata oluştu diyebilir. Geçerli saat ile cihaz arasındaki fark nedeniyle oturum açılamadı olabilir. Yani web sayfası yüklenemedi olabilir. Cihazınızdaki önceki tarih ve saati mutlaka güncelleştirin. Tarih ve saat farkından bu sorunla karşılaşıyor olabilirsiniz. Ee, onun dışında internet bağlantınızı mutlaka kontrol edin. Eğer internet bağlantınız yoksa veya stabil bir durumda değilse yine web sayfası yüklenemedi hata mesajını alabilirsiniz. Mutlaka bunların kontrolünü gerçekleştirin. Ee, web sitenizdeki ya da Samsung Account açmak istediğiniz web sitede bu mesajı alıyorsanız web sitenin çerezlerini, verilerini temizleyin, cihazınızı kapatıp açın. Bu hata mesajından kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.